Baba başardım. Okulumu birincilikle bitirdim.
Canım oğlum, seni çok seviyorum. Bir tanecik yavrum benim. Oy sana kurban olurum ben. Ne oldu? İyileştin mi?
Baba daha ilk seans bu.
Ee yeter ama ikincisinin parasını vermem ha. Kafanı saçma sapan şeylerle doldurma oğlum. Biraz derslerine odaklan.
Lan tembel herif! Sana o kadar test kitabı aldık, hiçbirini çözmemişsin.
Oğlum saat sekiz buçuk oldu. Hadi kalk artık. Geç kaldın, kalk. Oğlum hadi kalk. Ben gideyim sizin yerinize okula. Yeter vallahi, canımdan bezdim.
Teşekkürler. Evde dünyanın yemeği var. Sen bir de eve yemek mi söylüyorsun? Yazık yazık. Aferin oğlum, aferin. Har vurup harman savur. Hiç biriktirme paranı. Hele ki eve asla bir katkıda bulunma. Hep harca. Aferin. Ne oldu? Ne oldu? Ya bir şey desene. Hayallerime bir adım daha yaklaştım. Merhaba, ben heves kırıcı. Biliyorum baba.
Bak bak şuna bak, böyle insan mı olur ya? Odasından çıkmıyor, ot geldi ot gidiyor. Üstüne bir de yüzümüze bakmıyor. Neymiş, depresyondaymış. Biz neler çektik, gıkımız çıkmadı. Çok şımarttık bunu, çok.
Ben nerede hata yaptım? Baba bence hatan şu. Vallahi bugün keyfim yerinde. Ne yapıyorsun lan? Hoş geldin baba. Tadım kaçtı ya. Bok gibi bir gün. Baba giyecek hiçbir şeyim kalmadı. Alışveriş yapalım mı?
Tamam tamam gel. Al abinin dolabından istediğini seç. Biz abine yenilerini alırız.
Baba bak, başardım. Artık kendi evim var. Üstelik havuzlu.
Biz bu çocuğu çok dövdük herhalde ya.
Baba annemi bulamadım da sana sorayım. Benim doğum saatimi biliyor musun?
Yok oğlum, nereden bileyim? Sen evlatlıksın zaten.
Yine neyi kırdın lan? Adam olmayacak mısın sen?
Hırsızı yakaladığım için özür dilerim baba. Bundan sonra kılıma bile dokunamayacaksın anne.
Hayırdır lan? Bodyguard mı tuttun?
Hayır, daha iyisi. Anneannem. Vallahi bizim oğlan çok terbiyelidir. Sakindir. Ağzından bir tane bile kötü söz çıkmaz. Ya o çocuğu ben senin ananı... Pusma işte pusma. Attın oyunu. Kodumun evladı.
Oğlum ben temizlik yapacağım. Ayak altında dolaşma, kal orada.
Of anne ya. Anne, baba, veli toplantısı nasıl geçti? Heh, böyle olacağını tahmin etmeliydim. Sus artık be. Kafam şişti ya. Ha, babammış.
Bu ödüle beni layık gördüğünüz için size teşekkür.
Ulan ben senin yaşındayken neler neler yaptım. Sen hala boş boş işlerle uğraşıyorsun. Ben sana yapma demiyorum. Hobi olarak yine yap. Ulan sana o kadar gitar aldık. Bir kere bile çalmadın. Vallahi ilk başta eve hayvan sokmam dedim ama sen ilk günden gözüme girdin kerata. Bütün evin huzurunu kaçırdıktan sonra şu çayın tadı ayrı bir güzel oluyor he. Şuna bak. Hep bilgisayar başında. Senden adam olmaz oğlum. Karıcığım bugün kahvaltı hazırlama. Şöyle deniz manzaralı bir yerde piknik yapalım, olur mu? Nasıl? Beğendiniz mi?
Baba alt tarafı para istedim ya.
Vallahi seni çocuğumdan, hatta karımdan bile çok seviyorum. İyi ki varsın. Allah senin belanı versin. Ne biçim insansın sen?
Bu adam yine niye bağırıyor ya?
Şuna bak şuna. Yüzsüz. Biz bilmiyoruz sanki ne oyunlar dönüyor.
Annemle mi kavga ediyor acaba? Baba kiminle kavga ediyorsun? Haber izliyorum oğlum. Ne kavgası? Gece yatmak bilmiyorsun, sabah kalkmak bilmiyorsun. Kalk biraz dışarı çık da güneş görsün yüzün.
Ben senin yaşındayken...
Ya yeter artık baba. Sürekli beni kendinle kıyaslıyorsun. Yaptığım hiçbir şeyi beğenmiyorsun. Bir kere oğlum seninle gurur duyuyorum. Oğlum ben seni çok seviyorum dedin mi? Baba? Baba?
Ula hadi gel de şu kurbanı keselim ya. Hadi. Ula kömür yok, odun yok. Nasıl yakacağız mangalı?
Baba kızma ya. Ben iki saattir telefonda oyun oynuyorum. İyice kıvama geldi. Al bunu kullan. Baba ben psikoloğa gitmek istiyorum.
Ne? Ulan neyini eksik ettik? Yediğin önünde yemediğin arkanda. Bak dolabımız ağzına kadar dolu. Her şeyimiz var. El alem ne zorluklarla büyüyor. Böyle yapmıyor. Neyi takıyorsun sen kafana?